Karun'u hatırlar mısınız? Diyor ki kavmi, öyle varlık içerisinde öyle zengin bir adam ki Kasas suresinin sonunda anlatıyor Cenab-ı Hak kıssasını. Musa Aleyhisselam'ın kavminden akrabalıkları da olduğu söyleniyor. Efendim çok zengin, çok mal verilmiş bir insan, serveti fazla. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle hazinelerinin anahtarını on kişiden az olmayan bir topluluk taşıyordu diyor. Çok sayıda öyle muhasebecileri var, hazineleri var, efendim her birinin ayrı ayrı kapıları var, anahtarları var, her birinin ayrı ayrı şeyleri var, görevlileri var. Öyle hazineler sahibi, varlık sahibi, yığdıkça yığmış, biriktirdikçe biriktirmiş. Diyorlar ki şımarma, Allah şımaranları sevmez. Şımarma, bu varlığınla gururlanma, kendini bir şey zannetme. Allah şımaranları makamıyla, malıyla, servetiyle, şöhretiyle, varlığıyla şımaranları Allah sevmez. Şımarma diyorlar. Diyor ki innema utitu ala ilmin indi. Yani bütün bu verilenler benden dolayı verildi. Benim bilgimden dolayı bana verildi. Benim bilgimden dolayı verildi bana. Yani ben çalıştım, ben kazandım. İlahi takdiri unutuyor. Ben çalıştım, ben kazandım. Ben hak ettim bunu. E bakıyor ki bir insan, yani şöyle bakın e, aziz cemaat-i Müslümin etrafınıza. Bakıyorsun okullar okumuş, bitirmiş, yok yüksek, çok yüksek diplomalar sahibi olmuş. Ama lise mezunu olmayan büyük bir iş adamının yanında çalışıyor. Onun muhasebecisi olarak çalışıyor. Çok okuyan efendim muhasebecilik yapıyor, okumayan da onun patronu olmuş. Eğer mal sahibi olmak, mal sahibi olmak sadece dünyadaki bu gayretle mütenasip olsaydı tam tersi bir durum olması lazımdı, değil mi? Okuyup da titir sahibi olan, efendim akademik kariyerleri, basamakları birer birer geçmiş olan kimsenin patron, diğerinin onun yanında işçi çalışan olması lazımdı. Veren Allah'tır Celle Celaluhu. Hocam buradan çalışmayalım sonucu mu çıkaralım? Hayır, öyle olur mu haşa, onu demiyorum. Biz çalışacağız. Allah rızkımızı çalışmamızın karşılığında verir Celle Celaluhu. Ama onun ötesinde zenginlik Allah'ın bereket vermesiyle beraberdir. Allah'ın imtihan etme gayesine matuf olarak insana verdiği bir araç olabilir. Bunu unutmayacak. Ben, bana verdiyse, ben varlıklıysam, ben layık olduğum için verdi. Ben iyi bir insan, iyi bir insan olduğum için verdi şeklinde yanlış bir kanaate kapılmayacak bir insan.
Öyle olursa bugün bir eli yağda, bir eli balda efendim Allah'a iman etmek şöyle dursun, hiç e, Cenab-ı Hakk'ı atla, ağızlarına almayanlar, ağızlarına almayanlar, iman etmek şöyle dursun, Allah'a karşı isyan bayrağını açmış olanlar varlık içerisinde yüzüyorlar. Değil mi? Dünyaya bakın, varlık içerisinde yüzüyor olabilirler. Eğer mal sahibi, servet sahibi ol, olmak Allah'ın kıymet verdiği bir şey olsaydı, onların varlık ve şatafat içerisinde olmaması gerekirdi. Ama Allah için mutluluk, saadet, ebedi hayattaki saadettir. İnsanın Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin insanın anlamasını istediği husus, dünyadaki her sahip olduğu nimetin ya da başına gelen her sıkıntının bir imtihan aracı olduğunu bilip de Rabbinin razı olduğu bir kul olmak gayretinden vazgeçmemesidir.